Görünmez olsaydınız ne yapardınız? Bu adam sanki bankanın çalışanı gibi içeri girer ve gördüğü tüm paraları sakince çantasına koyar. Çünkü onu arkadaşı dışında kimse görmüyordur. Çocukluğundan beri görünme konusunda sıkıntı yaşamıştır. Annesi onu sırtına koyar, sonra sürekli nerede olduğunu bulmaya çalışır. Hayatını asosyal bir şekilde yaşamak zorunda kalmış bu adam kiraladığı evde kahvaltı yapıyordur. Bir anda içeri evi başkalarına göstermek üzere emlakçı girer. Kapıya çıktığında evin kiralık olduğunu görür. Kalabalık bir sokakta yürürken kimse ona dikkat etmez. Herkes üzerine üzerine yürüyordur. Kahramanımız sonra bir kafeye gelir. Çalışan herkese yer gösterirken Alex boş bulduğu bir yere oturmak zorunda kalır. Kafasını kaldırdığında karşısında oturan biri olduğunu fark eder. Özür dileyerek hemen oturduğu yerden kalkar. Karşısındaki adam da bir anda ayağa kalkar ve ona sorun olmadığını, uzun yıllardır onu kimsenin görmediğini söyler. Bu cümle kahramanımıza çok tanıdık gelmiştir. O esnada geçen garsondan su isteyen Alex, kadın tarafından görmezden gelinir. İkili birbirinin aynı hayatı yaşadığını anlarlar. Bu varoluş duygusundan yoksun iki adam birbirlerini geç de olsa buldukları için mutludurlar. Anında iki iyi arkadaş olurlar. Kendilerine kahve koyup yaşadıkları kötü hayatları anlatmaya başlarlar. Ama